Kulüp Başkanımız İbrahim Turgut ve yönetim kurulu üyelerimiz Yılport Samsunspor maçı öncesi teknik heyet ve futbolcularımıza moral yemeğinde buluştu. Yemeğe Rize Vali Yardımcıları Gülhane Ozan Sarı ve Ömer Faruk Duman, Rize Emniyet Müdürü Nurettin Gökduman ve şehir protokolünden önemli isimler katıldı. Kulüp Başkanımız İbrahim Turgut, takımda aile ortamının oluştuğunu belirterek, "Hedefimize ulaşmak için birlik olmamız çok önemli. Biz şehir olarak kenetlendik" ifadelerini kullandı.
Biz hocamızla çok kıymetli, değer verdiğimiz Bülent hocamızla ilk konuşmamızda bir şey konuşmuştuk. Aile olmak lazım demişti kendileri. Kendileri Türkiye'ye mal olmuş, çok başarılı, bizim de çok sevip değer verdiğimiz bir hocamız. Biz de bu fikirde olduğumuzu, aynı düşünceyi paylaştığımızı söylemiştik. Biz sadece takım olarak bir aile değil, bütün Rize olarak bir aile olduğumuzu, kalbimizin bir çarptığını sizlerin de görmesini istedik. İnşallah her hafta daha iyiye gidiyoruz. Çok daha iyi şeyler olacaktır hocamızın liderliğinde.
Rize Vali Yardımcısı Gülhane Ozan Sarı ise Çaykur Rizespor'un şehrimiz için çok önemli olduğuna vurgu yaparak başarılı bir sezon olmasını diledi.
Kıymetli dostlarım, bildiğiniz gibi şehre renk ve kimlik veren bazı unsurlar vardır. Rize deyince akla çayı gelir, doğası gelir, kendine has insanları gelir. Bu önemli unsurlardan bir tanesi de Rize insanı için Rizespor. Şüphesiz sizler çok daha iyi biliyorsunuz. Spor endüstrisi özellikle futbol özelinde başarının çok hızlı istenildiği ama bir o kadar da hızlı tüketildiği bir endüstri. Başarıların ardı arkasının kesilmeden devam etmesini bekleyen kitlelerin takip ettiği bir branş. Şüphesiz biz yaklaşık üç yıllık zaman diliminde Rize Spor'da çok keyifli anlar yaşadığımız gibi çok hüzünlü anlar da yaşadık. Ama şunu ifade etmek isterim ki her ne kadar zaman zaman tribünlerde hissedemiyor olsak bile Rize'nin her mahallesinde, Rize'nin her sokağında, her bir köşesinde mutlaka ama mutlaka bir Rizespor sohbetine tanık olursunuz. Bu kimi zaman bir futbolcunun performansı olduğu gibi, kimi zaman hocanın teknik seçimleri ya da kulüp başkanının tarzı tavrıyla ilgili olabilir. Ama mutlaka bir sohbetin ucunda Rize Spor'a dair bir fikir ifade edildiğine şahitlik edersiniz. Bu da Rize insanının Rize Spor'a verdiği ehemmiyetin, ona verdiği önemin belki en önemli tezahürlerinden bir tanesi. Şüphesiz geçtiğimiz sezon beklentilerimizin ötesinde bir sezon olmakla birlikte yine emek veren, gayret gösteren, mücadele eden dostlarımız var idi. İnanıyorum bu sene yiğit düştüğü yerden kalkar prensibinden hareketle Rize Spor'umuz bu bizim, bizim arzu ettiğimiz, olmasını beklediğimiz ve olacağına inandığımız noktaya çok kısa sürede gelecek.
Rize Emniyet Müdürü Nurettin Gökduman da Rizespor'un hak ettiği yere çıkacağına inandıklarını ifade etti.
Biz hocamıza güveniyoruz. Hocamızın liderliğinde, Sayın Başkanımızın önderliğinde inşallah bu sezon çok güzel bir sonuç alacağız diye düşünüyoruz. Başkanımıza bu yemeği tertip ettiği için de teşekkür ediyoruz.
Yemek sonrası kemençe eşliğinde söylenen atma türküler keyifli anlara sahne oldu.
Alkışlayın başkanı, dersin Anzel'in bani, dersin Anzel'in bani. Seneye Avrupa'ya söz alalım mı senden, söz alalım mı senden?